Kalmamıştır başkanım elektrik.
Kalmamış tam şey.
Efendim burada çekiyorum başkanım.
Evet. Burada yangına yakalanmış galiba, öyle mi?
Evet başkanım. Tekerleği patlamış herhalde başkanım da. Tabii kaçma durumu oluşamamış.
Adam ha? Evet.
Tekerlek patlayınca.
Geniş ver.
Evet.
Başlama yeri burası mı?
Buradan şu vadinin içinden yukarıya doğru çıktı başkanım.
Şişme ondan mı şey mi?
Evet, ödem oluşmuş. Oluyormuş normal.
Oluyormuş mu yangından sonra?
Evet. Şey oluyormuş, dolaşım bozukluğu oluyormuş.
Ha, ondan kaynaklanmış.
Evet, ondan kaynaklı. Şu deriyi aldılar ya.
Tamam.
Biraz bozuldu. O deri kapanana kadar olur diye söylediler başkanım.
Olan böyle yaralanmış olan da Allah beterinden korusun.
Çok kötü oldu. Bir de şeydi zaten.
Evet. Sen mi?
Bir de kız var da oğlum bir tane.
Ha, kız nerede?
Bu da burada.
Abi çocukları
Ha?
Çocukları var, abiyi var burada işte.
Ha.
Bu benim kızım başkanım. Bu benim kızım kayınvalide.
Tamam.
biraz daha
Süleyman köyünü sahip çıkmak için, ormanını sahip çıkmak için, vatanını sahip çıkmak için kendini ortaya koydu.
Öyle. Kendini yaktı.
Yani
Koydu.
Başkanım sizden de sağ olun yani.
Sizler sağ olun.
onun için böyle canı sağ ya.
Ona şükür.
Bir de niçin yaralandı? Önemli olan o.
Ha.
Onun için Allah razı olsun. Vicdanı, vatan sevgisi, ahlakı, her şey yerinde. Değil mi?
Yeğen bunlar yeğen. Bir tane kızım var zaten.
Maşallah. Bir tane.
<laughs> Bunlar yeğen.
Bunlar yeğen, öyle mi?
Bir tane daha küçük yeğen var. O da
Tamam.
Benim kızım.
için hep aradılar sağ olsun yani.
Şimdi tabii sen kendini orman için, vatan için, yangını söndürmek için ortaya koymuşsun. Birazcık yolda gelirken de senin o traktörün halini gördük.
Gördünüz mü?
Sen burada bu haberi duyunca senin de yaralanman artı traktörün kaybetmişsin. Onun için düşündük, değerlendirdik. Sen bunu keyif için yapmadın. Vatanın için yaptın.
Evet başkanım.
Ağaçları kurtarmak için, ormanı kurtarmak için yaptın.
Yani köye gelmesin diye biliyorsun.
Köye gelmesin diye köyü kurtarmak için yaptın. Onun için biz Büyükşehir Belediyesi olarak Allah'ın izniyle aynı traktörünü, aynı nasıl arzu ediyorsan arzu ettiğin traktörünü inşallah yenisini, şeysini size vereceğiz.
Sağ olun. Çok sağ olun başkanım.
O konuda o kaybınız, yani maddi kaybınızı, yani traktör kaybınızı inşallah o şekilde telafi edeceğiz.
Allah razı olsun.
Ama bu acı şeyi inşallah onu artık yani onu yapacak bir şeyimiz yok.
O da bizden olsun başkanım. <laughs>
Allah'ım şifa versin. Ama takip edin, pansumanları şeyin.
Amin.
Onun için inşallah o aracımız da zaten birkaç gün içinde gelir. Arkadaşlar seninle konuşmuştur zaten, konuşacaktır.
Evet. Ya hiç.
Başkanım çekiyorum efendim. Başkan.